Başlayın.
Başladık.
Değerli arkadaşlar, bugün de birkaç işten sonra Cevat abi aradı. İnternetten almış numaramızı.
Evet.
Sultan Tesisat olarak, Elif Tesisat olarak buraya geldik. Buraya icabet ettik. Kaç metre yay saldık Cevat abi buraya?
yirmi kaç dediniz?
yirmi metreydi. Kalanını boş ver.
yirmi metre.
yirmi metreden sonra mutfağını açtık. Nerede kaçak var, nerede pimaç tıkalı var? Sultan Tesisat ve Elif Tesisat orada. sıfır beş otuz beş yedi yüz on sekiz doksan dokuz yirmi altı diyoruz. Kaç dakikada açtık Cevat abi?
Kaç dakika? on beş dakika.
on beş dakika bayağı uğraştık diyoruz. Herkes için teşekkür ediyoruz. Bizi aradığı için kendisine teşekkür ederiz. İki kelam da sen konuşmak ister misin Kenan Bey?
Ya bana benim karnım aç abi. <laughs> Konuşacak halim hiç yok.
<laughs> Ha tamam.
Daha yemek yemedim, açım.
Kenan Bey'e teşekkür ediyoruz. Cevat abi senin yorumlarını alalım.
Valla yorumlarım güzel. Gayet memnun oldum. İyi açıldı yani.
Evet, bir
Uğraştık ama açtık diyoruz.
Yani çok uğraştırdı yani.
Evet abi. Bu iş diyoruz ev sahiplerinin ya da kiracıların işi değil diyoruz. Bu iş erbabının işi diyoruz. Nerede kaçak ve nerede P V C tıkalı? Sultan Tesisat, Elif Tesisat orada sıfır beş otuz beş yedi yüz on sekiz doksan dokuz yirmi altı diyoruz. Teşekkür ederiz. Kenan Bey telefon numaranı buyur.
beş yüz otuz beş yüz altmış iki sıfır dokuz altmış yedi Elif Tesisat.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Herkese hoşça kalın diyoruz.
Sağ olun.
Evet, dök abi onu da.
Şu burayı kaldırın biraz yukarı. Evet, gördüğünüz gibi her açılıştan sonra
Bir kova su döküyoruz.
bir kova, üç kova, beş kova döküyoruz. Bakıyoruz ki tertemiz, herhangi bir sıkıntı yoktur. Oradan sana söyleyeyim. Şuradan geri gel. Heh. Şunu kaldırıyorsun Mahmut abi. Gözünü seveyim. Akar orada ya, geri geliyor.
Aynen.
Öbür giderden akar beri tarafta kalıyor.
Değil mi? İnşallah daha
Aşağı bırakmıyorsun Mahmut abi.
Yok yok.
Gördüğün gibi oluk gibi gidiyor abi.
Valla güzel gidiyor, temiz.
on numara gitti.
Ben zaten burada su gidiyordu.
Ya burada gidiyordu zaten, burada geldi.
Su, diğer su geliyordu. Kimin suyu da o
Yerel su gitti.
Aha burası kalmış.
Aynen üst katlarınki. Çok sağ olun.
o basın.
Teşekkür ediyoruz. Bizi aradığınız için teşekkür ederiz.
Onlar da bassın istiyorsanız.
Allah'a emanet olun.